Değerli izleyenler, siz sevgili öğrenciler, bu yeni çekeceğimiz klipte size gerek dersler, gerek sözler, gerek notlar, gerek davranışlar, elimizde şu an öğrenci olarak bir tek Noel babamız var. O simgeliyor size. Ve gerek hal hareketleriniz, saç sakalla ilgili size ciddi ve gerekli bir mesaj iletmek ihtiyacında bulunduk. Ve bunu sanatımızla icra edip size güzel bir şarkı hazırladık. Umarım şarkımızı beğenir, mesajımızı da anlarsınız. Başlayalım hocam.
Tabii.
Haydi bismillah.
Nerede?
Buradan hocam.
Tamam.
Haydi.
Sınav notu sormayın.
Sözlüğe çok çalışın.
Ajitasyon yapmayın.
Moralimi bozmayın.
Devamsızlık yapmayın.
Hocaları kırmayın.
Asabımı bozmayın.
Kafamı attırmayın.
Fazla makyaj yapmayın.
Saç sakal bırakmayın.
Müdürü kızdırmayın.
Tepemi attırmayın.
Serserilik yapmayın.
Fazla cıvık olmayın.
Çok fazla kudurmayın.
Diploma istiyorsanız. Hızlanalım. Hop. Yandan. Hop.
Sınav notu sormayın. Sözlüğe çok çalışın. Ajitasyon yapmayın. Ajitasyon yapmayın. Moralimi bozmayın. Devamsızlık yapmayın.
Hocaları kırmayın.
Asabımı bozmayın. Asabımı bozmayın.
Kafamı
attırmayın. Fazla makyaj yapmayın. Saç sakal bırakmayın. Müdürü kızdırmayın. Müdürü kızdırmayın. Tepemi attırmayın. Serserilik yapmayın. Fazla cıvık olmayın. Çok fazla kudurmayın. Çok fazla kudurmayın. Diploma, diploma, diploma alacaksan. Evet. Bu parçamızın üzerine bu önemli eserimiz için içelim.
Evet, çok önemli. Süt, süt içelim.
Neden?
Güzelleşelim. Bir daha sor.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Ciddi olamazsın.
Çok ciddi.
Evet arkadaşlar, her gece yatmadan mutlaka sütü tavsiye ediyoruz.
Ve gece erken yatın.
Gece erken yatın.
Laf dinleyin.
Dinleyin arkadaşlar.
Kafanızı gözünüzü patlatırım ha.
Patlatır arkadaşlar.